Hepinize merhabalar arkadaşlar. İbrahim, Murat ve Kerem'le bugün mendil kapmaca oyunu oynayacağız.
Heyecanlıydı.
üç dediğimde ikiniz oraya geleceksiniz.
Kerem ilerliyor.
İlk, ama hayır, Murat yerinde sabit durman lazım.
Ben bu kadar da duruyorum.
Hayır, yerine geç, hilelik yok.
Kerem arkaya git.
Geç kapının yanına geç.
Git git git.
Paspasın üstüne geçiyorsun. İbrahim sen de yerindesin.
Tamam burada dur.
Tamam. Bir, iki, üç. Hayır.
Ama Murat kaçıyor.
Ama Murat oyunu bilmediği için İbrahim mendili kaptı.
Ama ben aldım. Şimdi ben kaldım.
Murat tekrar mendili tut hadi. Murat tekrardan tut hadi. Murat küstü. Evet, Murat mendili tutuyor. Kerem sen yerinde duruyorsun, tamam mı? İbrahim yerinde. üç dediğimde Murat'ın yanında olacaksınız. bir, iki, üç. İbrahim mendili kaptı.
Kaçıyorum. Beni kovalasana.
Kerem ko- kovala, Kerem kovala.
Almaya çalışacaksın benden.
<laughs> Sıkılınca böyle bir oyun akıllarına geldi. <laughs> Murat, Murat mendilini alamayınca <laughs> strese girdi. İbrahim tekrar Murat'ın eline ver, tekrar tutsun. Tekrar tutsun anneciğim. Ama böyle de olmaz ki.
Kazandım.
Tamam hadi şimdi tekrar Murat'ın eline ver. Bakalım bu sefer kim kazanacak. Hadi Murat tut mendili. Tut.
Kaçma, tamam mı?
Üç dediğimde Murat'ın elinde mendili kapacaksınız, tamam mı? Bir, iki, üç. Murat bu sefer <laughs> uyanıklık yapmaya çalıştı.
Daha saymadım.
Bir, iki, <laughs> üç. Ama Murat mendili ver. <laughs> İbrahim lütfen ama. İbrahim bir kere de Kerem'e verebilir misin? Ama hayır, İbrahim yüzüne gelebilir. İbrahim sen Kerem'den daha büyüksün. Çok yanlış yaptın. Hadi İbrahim hadi bir kere de Kerem kapsın.
Ben de.
Hadi Kerem kapsın bir kere de. Aferin Kerem'e. Hadi bakalım. İbrahim küstü bu sefer.
Ya tut dedi. Murat hile yapıyor. Şaka.
Küstün mü?
Şaka şaka. Murat tut.
Hadi Murat tutsun. Kerem de bu sefer kapmak istiyor İbrahim.
Hayır, ben bu sefer kapacağım. Hep sen kapıyorsun.
Hadi bir, iki, üç. Kerem sen kap Kerem. Ay Kerem kaptı bu sefer. <laughs> Kerem çok mutlu. Kerem çok mutlu. Kerem. Kerem.
Birinciyim. Birinciyim.
Birinci oldu Kerem, evet.